Goalball Cast'in Dünya Şampiyonası özel ikinci gün değerlendirmesine hoş geldiniz. Bugün değerli konuklarım Emrullah Toprakçı, Burak Çukadar ve Asım Kurt'la beraber ikinci gün maçlarına bir göz atacağız. Karşı grubun çekişmeli maçları oldu bugün. Zirveyi yakından ilgilendiren çok güzel maçlar var ve yarının çok önemli maçı olan Brezilya maçıyla e, devam edeceğiz, yorumlayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür Murat'cığım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, hemen
İyi, iyiyiz gerçekten. Dünya şampiyonası heyecanı bizi sardı. Milli takımımız iyi de gidiyor.
Evet.
İnşallah e, iyi de sonuçlar alırız.
Evet, erkekler ve kadınlarımız ikide iki gidiyorlar. Harika gidiyorlar gerçekten. Ee, biz de çok büyük bir heyecanla takip ediyoruz ve bu yayınlarla heyecanımıza sizlere de ortak etmeye çalışıyoruz. Şimdi dilerseniz erkekler D grubuyla başlayalım. Daha sonra bizim gruba geçelim ve e, maçları teker teker yorumlayalım. E, D grubunda çok dişli rakiplerimiz var. Ve e, ilk maç Çin ve Ukrayna arasındaydı. Çin sekiz, Ukrayna iki.
Valla Çin ikide iki yapıp gidiyor. Litvanya'yı yendi. İlk iki maçta zordu ve ikisinden de galip ayrılmayı bildi. Şimdi oradan muhtemel lider çıkacak ya da ilk ikiye girecek gibi gözüküyor.
Evet, bu maçı ben de izledim. Şimdi e, şimdi dilerseniz golleri atanlara bakalım. Çin'de Yang Mingyuan üç gol attı. E, Yu Dei iki gol attı. E, Hu Mingyao iki gol attı. Ve sonradan e, değişiklikle oyuna giren sekiz numaralı San Jane e, bir gol attı. Ukrayna'nın iki golünü sadece e, Rodion Jihalin kaydetti. Ve Ukrayna çok uzun bir süre Çin'in adeta duvar, yani gerçekten kendileri e, ufak tefek olmalarına rağmen harika açı kapatarak duvar gibi savunma yapan Çinlileri bir türlü aşamadılar.
Çin
Bir türlü aş- aşmayı bilemediler. Penaltı, e, ilk golü penaltıdan buldu Ukrayna. E, ve penaltıda da mola kullandılar. Çünkü e, Çin'deki savunma yapan oyuncu doğru tahmin etti. Rodion az daha üstüne atıyordu. E, molayla o penaltıyı gole çevirdiler. Daha sonra da akan oyunda bir gol attılar. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten Çin milli takımı bir set oluşturdu. Yani Çin seti deriz ya. Gerçekten e, Ukrayna o seti aç, aş- e, aşmakta zorlandı. E, umarım e, bizle karşılaşacakları dönemde e, biz o seti aşarız ki e, umuyorum da aşacağız.
Çinliler olimpiyatların üzerine koymuş gibi gözüküyor.
Ee,
Dünya Şampiyonası'ndaki en güçlü, yani muhtemelen rakiplerimizden biri onlar olacaktır diye düşünüyorum. Elemelerde e, onlarla karşılaşabiliriz. Olimpiyatlardan daha iyi gibi geldiler bana.
bu konuya ilişkin şunu eklemek istiyorum. Olimpiyatlardan bence de e, olimpiyattaki Çin'den çok çok daha iyi bir Çin var şu anda. E, final maçında Brezilya ile Paralimpikler'de karşılaştıklarında yüksek sektirme toplara adeta savunmasız kalıyorlardı. yedi iki biten bir final maçı vardı. Brezilya karşılığında yedi tane yüksek sektirme, bir sağdan bir soldan e, Souza ve Leomon e, çok güzel goller kaydetmişti yüksek sektirmeyle ama e, Ukrayna'yı biliyorsunuz. Ukrayna'da da yani boy ortalaması yüksek ve yüksek sektirme ve alçak sektirme çok güzel toplar var. Yüksek sektirme bayağı denedi Rodion Cehal'in. E, bir türlü etkili olamadı. Ortada bu arada Çin'in orta oyuncusu çok sağlam bir defans sergiledi. Gerçekten top geçirmedi.
Yani zafiyetlerini gidermiş gözüküyor Çin.
Aynen öyle. Burak abi, sen bir şeyler söyleyecek misin bu maç hakkında?
Yani Çin iki zorlu rakibini Litvanya'yı ve Ukrayna'yı mağlup etti. Yani kulüp, grubu da e, bizim grubumuza görece daha kolay bir grup. E, ama eleme maçları, ölüm kalım maçları diyoruz ya, orada üç iki, iki bir, dört üç biten maçlar göreceğiz. Yani bu noktada hani bu kolay maçlar e, Çin'in acaba böyle kritik noktalarda ayakta kalmasını engeller mi? Çünkü e, genelde kolay yerden gelen takımlar eleme maçlarında kırılırlar. E, ben bu anlamda bir şüpheyle bakıyorum Çin'in bu süreçten sonraki gruptan sonraki süreçteki ilerleyişine.
Evet, teşekkür ediyorum yorumlarınız için ve D grubunun bir diğer maçı olan Litvanya Kolombiya ile devam ediyorum. Litvanya Kolombiya'yı on iki iki teknik geçti.
Bu beklenen bir skor zaten. Kolombiya takımı e, biraz hani puan takımı gibi gözüküyor bu grupta. E, bizim gruba göre nebzen o grup daha kolay. Kolay olmasını sağlayan takımlardan biri de zaten Kolombiya'ydı. Litvanya bekleneni yapmış bence.
Evet, Litvanya'nın gollerinin beşini Genrik o e, yerden roket e, şutuyla attı. E, Montevidas üç gol attı. E, bu, bu maçta yedekleri denemişler Litvanya. E, çünkü şu ana kadar pek fazla görmeye alışkın olmadığımız e, Johnny Kaitis var. iki gol attı ve Pazaruskas bir gol attı. Herkes atmış. Evet.
Evet.
Furşinskas da bir gol attı.
Yani zemin tam genellikle bir zemin. E, tırtıklı bir zemin. O da düz top atıyor. Topu inanılmaz uçuruyor. Yani ben Berlin'de görmüştüm. O zaman çok şaşırmıştım. Hani nasıl top atabiliyor?
Evet, bu, bu zeminde
Ve adam kırk beş yaşında e, mükemmel top atıyor. Bu zeminde daha da hızlı atıyor. Yani roket atıyor resmen.
Evet.
bu zeminde düz topları izlemek gerçekten çok keyifli.
Spikerler de tam olarak roket.
Çok keyifli gerçekten.
Yani Rocketman falan diyorlar kendisine. Ee, şimdi bir sonraki maç D grubunun Amerika ve Arjantin arasındaydı. dokuz üç. A B D maçı almayı bildi.
Bu skor da bence normal zaten. Bekleniyor. Yani bu e, maçlar kolay maçlar. Arjantin, Kolombiya maçları. Beklenen skorlar gelmiş. Yani buradaki e, o gruptaki en önemli maç aslında Ukrayna Çin maçıydı. O da zaten Çin üstünlüğüyle geçti. Diğer maçlar bence beklenen sonuçlarla bitmiş gibi geliyor bana.
E, bu, bu maçta A B D'nin gollerini atanları e, dilerseniz bir bakalım.
Bakalım.
E, dört gol Tyler Marin, e, Matthew Simpson iki gol, e, Christian King iki gol ve Arjantin kendi kalesine bir gol atmış. Çok güzel.
Evet.
<laughs> altı kişi oynamış Amerika. <laughs> yedi kişi.
Evet, ben de e, gol sayıyorum. dokuz olmuyor bir türlü. Evet, orada kendi kalesine bir gol atmış. Onu da e, <laughs> görmüş olduk.
<laughs>
Şimdi e, bir sonraki maçta da İran e, Mısır'ı ona üç yendi D grubunda. D grubunun son maçı bu şekildeydi.
İran ve Amerika ikide iki yaptı bu grupta. Tabii e, kolay maçlarını oynadılar. Ukrayna, Litvanya ve Çin maçları henüz duruyor bu takımların. E, ya bu grubun e, beşincisi kim olacak? Dördüncü, ilk dörde girme mücadelesinde hani bir takım orada dışarıda kalacak. Hani İran mı dışarıda kalacak yoksa e, Ukrayna, Litvanya, Amerika'dan birisi mi dışarıda kalacak? E, o maçlar birazcık e, çekişmeye sahne olur diye düşünüyorum.
İran çok tehlikeli bir takım aslında. Yani e, tabii ki iki bin on ikideki kadrosunu bilemiyoruz ama iki bin on ikide Londra'da favori takımlardan bir tanesiymiş.
Evet.
Evet. Bir zamanlar çok iyiydi.
Şimdi
Gerçekten.
e, Mısır'ın Mısır'ın gollerini Omar Muhammed kaydetmiş. Ankara Cup'ta izlemiştik. E, ama tabii ki Mısır e, bu grupta alt sıralarda yer alacak. Şimdi İran'ın gollerini e, atanlar kimler, onlara bakalım. yedi gol atmış. Muhammed Soranji. Tehlikeli bir isim kendileri zannediyorum. yedi gol atmış. E, bakalım ama tehlikeleri sadece Mısır'a karşı olacak gibi görünüyor. Bize karşı.
Asıl kritik maçlarda ortaya çıkacak
Tabii
Aynen öyle.
e, Muhammed'in durumu.
yani Mısır, Kolombiya, Arjantin maçları kolay maçlar gruptaki.
Evet, D grubu bu şekildeydi. Şimdi millilerimizin grubuna, C grubuna geçiyoruz. Ee, direkt Türkiye'nin maçıyla mı başlayalım yoksa diğer maçlara bakıp Türkiye'nin maçına mı e, değinelim?
Diğer maçlardan başlayalım bence. Bizim maçı en son değerlendirelim.
Aynı fikirdeyim.
Tamamdır. O halde ilk maç Almanya Kanada arasında e, oynandı ve Almanya on altı, Kanada yedi. Teknik anlamamış bir maç.
Almanya burada maçın sonunda zaten e, hani maçı sürekli koparmaya çalıştı. E, ama Kanada mücadeleyi bırakmadı. Son saniyede teknik de atmaya çalıştı Almanya, olmadı. Bu maç e, şöyle, biz e, Almanya'yı dün yendik. Kanada da Belçika ile berabere kalmıştı dün.
Evet.
E, aslında rekabetçi bir maç bekliyorduk. Çekişmeli bir maç bekliyorduk. Ama Almanya'nın çok yüksek gol sayılarına ulaştığını görüyoruz. Hani ilk gün belki de Almanya'yla karşılaşmamız, o aldığımız galibiyet bizim için çok büyük bir avantaj olmuş gibi görünüyor bu maçın sonucuna bakınca.
Ben de öyle düşünüyorum yani.
Almanya'nın gollerini
Daha sahayı tam olarak şey yapmadan maça çıktık onlarla ve biz galip geldik. Bu büyük bir avantajdı bence de. Golleri kim atmış Murat Almanya'da?
Almanya'nın altı golünü Oliver kaydetmiş. Michael Deniz beş gol. Thomas Steiger dört gol. Fabian Dean bir gol atmış. Kanada'nın gollerini de e, dördünü özür diliyorum, Nesbitt kaydetmiş. E, ve Smith, Mason Smith üç gol atmış. Nesbitt buradaki tehlikeli isimlerden bir tanesi.
Ya ger- gerçekten biz dün Almanya ile oynamamız iyi olmuş. E, ki biz o maçı daha da iyi koparabilirdik. E, dünkü skor e, ben ilk duyduğumda maçı canlı izleyememiştim. Şaşırdım. Sonra e, nedenlerini öğrendim ama dediğim gibi dün e, açılış maçında milli takımımız için e, daha Almanya'yı ezici bir şekilde yenme imkanımız olabilirdi. E, ama olmadı ki bugün de Almanya dünkü maçtan sonra hani biraz daha kendini artık sahaya da adapte olduktan sonra kendi e, şut opsiyonlarını göstermiş oldu.
Ya ben Almanya'yı bu kadar iyi beklemiyordum. Bence turnuvaya iyi başladılar ve gruptan e, çıkacaklarını düşünüyorum. Yani ilk üçü zorlayabilecek durumda. Ben Türkiye, Brezilya, Almanya'yı ilk üçte görüyorum. E, sıralama ne olur onu bilemem ama e, benim düşünceme göre ilk üçte olacaklardır. Şu ana kadar izlediğim maçlardaki en iyi yüksek sekmeyi Oliver atıyor. E, hani Brezilya'ya falan da baktım. Brezilya biraz daha yerden oynuyor. Yüksek sekmesi o kadar e, bu zeminde gitmiyor. Neden bilmiyorum. Ya da atmıyorlar mı? Onu da görmedik henüz.
Oliver'ın dönerek değil de düz koşarak attığını da belirtelim.
E, belki kendini saklıyor olabilir.
E, bu arada.
Evet yani o şekilde atıyor. Bize çok etkili olmuştu mesela. Hüseyin abi e, son iki özel turnuvada yüksek sekmeden çok az gol yiyen bir oyuncuydu. E, geri çekilmesine rağmen e, bir tane top sektirdi mesela ayağından, dörtten. E, Oliver çok etkili. Yani Almanlar etkili bence bu turnuvada.
Oliver'ın e, çizgiden patlayarak attığı top da çok etkili. Gerçekten e, karşındakine, yani topu karşılayan kişiyi geriye atacak kadar e, sert top atıyor. E, dediğin gibi bu top da düz, bu zeminde de düz top gerçekten izlemesi keyifli. Ben çok keyif almıştım dün.
Ee, ama ama tabii savun, sav, o topu savunması izlemesi kadar keyifli olmasa gerek ki.
Bölgesel de iyi atıyor Almanlar.
Evet, evet.
<laughs>
Oliver'ı ve e, Genrich'i bu konuda uyarıyoruz.
Yalnız savunma demişken
Sakatlık çıkaracaklar ya.
savunma demişken bizim mesela dünkü Almanya maçına baktığımızda yedi gol yedik. Yani biz bu dün bu konuyu konuşurken hani Ebubekir'in hastalığından falan bahsettik.
Evet, ben de orada takıldım. Hı hı.
Yani üç gol, dört gol, beş golle çok rahat kapatabilirdik de Almanya maçını tam böyle
Evet.
Evet, ben de skoru duyduğumda dedim ki biz bu kadar golü nasıl yedik Murat?
formda günümüzde olsaydık.
Hani ben ilk günkü programa katılamadım.
Evet.
Hı hı.
Murat e, ve Asım abi hani bana Ebubekir abinin hasta olduğunu, e, işitmekte bile biraz topu zorlandığını söylediler. Çünkü gerçekten Ebubekir abinin direğinin dibini çok zorlar. Bir tane direkten dönen top var, direğe çarpıp giren top var. İşte altından kaçırdığı var.
Bir tane koltuk altı yediği var, kaçırdığı var.
Hani biz çünkü bu kadar
Kolay kolay yemezdi topları.
Ya normalde öyle golleri yemez Ebubekir.
gol yeme-, yemeyiz yani.
Ee, görmedik yani onun hastalığını etkiledi biraz oradaki performansı. Ama Almanlar da hani Belçika'da e, hücumcu bir takım. Belçika altı gol attı bu Kanada'ya. Almanlar on altı gol attı.
Yani ona bakınca işte yani bizim hani en iyi günümüzde değilken hani yedi gol yediğimiz Almanya'dan on altı gol yemiş Kanada gibi bir takım.
Yani hücuma etkili bir takım Almanya gerçekten.
Yani ben ne olursa olsun hani gruptaki sıralama nasıl olur bilmiyorum ama bu grup bittiğinde e, grubun en az, en az gol yiyen takımının e, bizim milli takımımız olacağını inşallah düşünüyorum.
Evet.
İnşallah da lider bitiririz diye düşünüyorum. Bu gerçekten çok büyük bir avantajımız bizim.
İnşallah. Ben de o fikirdeyim.
İnşallah bir sakatlık, bela, hani hastalık, şu her şeyi atlatırız ve o, e, istediğimiz sonucu elde ederiz. Yani en az gol yiyen takım oluruz milli, e, grubumuzda.
Evet, dualarımız takımlarımızla ve e, grubun diğer maçı, bir diğer maçı olan Belçika A- A- Cezayir'le, e, özür dilerim, Alce, Algerya diyecektim az daha. E, o, o şekilde yazıyor. Bel, Belçika ve Cezayir. on ikiye iki tek tip bitti maç. Clisson Maprene altı gol attı.
Ya ben
E, Tom Van Hove dört gol attı. E, bu da Maprene'nin kardeşi olsa gerek. Ol, Olhan, Oljan telaffuz edemedim. iki gol de atmış.
ben yeneceklerini bekliyordum da bu kadar farklı e, biteceğini düşünmüyordum turnuva öncesi bu Cezayir maçlarının. Orada da şöyle bir bilgi var. E, Cezayir'in en etkili oyuncusu Samir e, B dört çıktığı için bu turnuvada oynayamıyor. E, ondan dolayı Cezayir beklenenden bir tık daha e, performans olarak yani kendi skalasının altında kalacak gibi duruyor. Ki bu alınan skor da onu gösteriyor.
Evet, Samir çok etkili bir silahtı.
Çünkü geçen yıl olimpiyatlarda hani Litvanya'ya falan çok fazla çekişmeli maçlarını gördük Cezayir'in. E, son saniyelerde biten.
Keza A B D ile, Brezilya ile.
Evet. E, Ama bu turnuvada hani biz kendi grubumuzu zor görüyorduk. Karşı gruba göre dört takım, iyi dört takım var. Geri kalan üç takımımız. Karşı grubun üç takımına göre Kolombiya, Arjantin e, ve diğer takım adını unuttum şu an. E, Mısır.
Cezayir. Çek,
Mısır, Mısır. Mısır'a göre e, bizdekiler daha iyilerdi. Yani bizim hiçbir zaman kolay maçımız olmayacakmış gibi. Portekiz maçı haricinde her gün hep e, kendimizi iyi hissetmemiz gereken, performansımızı göstermemiz gereken maçlar olacaktı. Ama Cezayir'in hani o eksikliği belki bunu bir nebze bizim grupta telafi edebilir. Çünkü e, normal Cezayir zor bir takım. Yani dikkate alınabilecek bir rakip.
evet.
Ama Samir'in olmaması etkilemiş.
Samir namı diğer goril.
Doğru.
Ee, yani adam gerçekten goril gibi. Yani, bir eli iki el iki elimize bedel. Ee, bunu onunla el sıkışan kim varsa öyle söylüyor. <laughs> Gerçekten Samir Balaşat'ın eksikliği Cezayir'e büyük bir darbe vurmuş.
Evet.
Şimdi e, grubun en çekişmeli, en e, izlemeye değer bir diğer maçı. Brezilya, Japonya. Brezilya, Japonya'ya sekize altı mağlup etti. Golleri Leomon Moreno da Silva beş tane attı. Emerson Silva, Leomon'un küçük kardeşi, küçük ama etkili. iki gol attı. <laughs>
<laughs>
Jose Marcio Souza bir gol attı.
Şakalar.
Totalde de o kadar gol attılar, evet.
Ya ben maçın ilk yarısını izleyebildim. İkinci yarısına bakamadım. İlk yarı dört bir bitmişti. Yanlış bilmiyorsam Murat.
Evet.
Brezilya önde götürüyordu ve çok çok rahat oynuyorlardı. Ama anladığım kadarıyla ikinci yarı bayağı çekişmeye sahne olmuş. Keşke izleyebilseydim ikinci yarısını. İlk yarısı çünkü yani Brezilya'nın üstünlüğüne geçiyordu. Ben daha çekişmeli bir maç bekliyordum. Çekişmesi ikinci yarıda olmuş. Ben boş bir ilk yarı izlemişim gibi olmuş.
<laughs> Evet. Maçın oyuncusu bu arada Lemon seçildi. Ee, diğer maçlarda da bu bilgiyi vermedik ama çok e, bunu izledim ve hani bildiğimi söylüyorum. Japonya'nın gollerini
Maçtan sonra şey veriliyormuş. Yani ben ilk kez duydum. Daha önce duymamıştım bunu.
evet.
E, maçın oyuncusu seçilen kişiye pasaport tarzı bir belge veriliyormuş. E, muhtemelen herhalde en çok bu e, pasaport olan turnuvanın oyuncusu seçilecek gibi bir durum var muhtemelen orada.
O pasaport ya da plaket ya da işte küçük bir e, sertifika her neyse nasıl bir şey yapacaklar bilmiyoruz. Bu arada bunun yanı sıra e, bugün İngilizce konuşan spikerden duydum. Radar yerleştirmişler sahalara. E, ikisine, ikisine de koydular mı bilmiyorum tabii ki ama topun hızını ölçüyorlarmış. E, buna ilişkin turnuvanın sonunda, final maçında bakalım hani ya da ne bileyim turnuvanın en iyi, dünyanın en hızlı, sonuçta dünya şampiyonası, dünyanın en hızlı e, şutunu kim atıyor?
Oo.
Bakalım bununla ilgili bilgi paylaşımı olacak mı? Spiker bunu final maçı için soracağım dedi. Paylaşacağım dedi bakalım.
Güzel olur. iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası en hızlı top atan sporcusu kim olacak acaba?
Benim favorim Litvanya'da.
Buna ilişkin şu, e, evet, Genrik muhtemelen Genrik olabilir.
Ben de oradan çıkabilir diye düşünüyorum. Genrik'ten.
E, ya bugüne kadar altmış kilometre saat hızla atan Mario Caron vardı. E, yanlış hatırlamıyorsam süper.
Evet, Süper Mario diye biliniyor.
<laughs> Yanlış hatırlamıyorsam Kanadalıydı.
<laughs> Mario.
E, onun dışında bir daha böyle bir ölçüm yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Ama e, duydum ve ilginizi çekebilir diye sizinle paylaşmak istedim. Heyecanla bekliyoruz.
Aslında gerçekten sık sık yapılması gereken bir şey.
Bakalım böyle bir şey.
Yani bizim sporumuzun hani çok da böyle hani, e, spesifik bir özelliği yok yani. Bizim sporumuz bize has, evet. İzlemesi de keyifli.
Bu şekilde daha da izlemeye değer oluyor.
Ama hani böyle ufak ufak tefek şeyleri ölçerek hani rekabeti ar-, arttırmak, buna işte ödül vermek hani daha izlenebilir, hani daha heyecan yaratır, daha rekabet, bilmiyorum, böyle şeylerin daha çok olması gerekiyor bence.
Evet.
Ya Burak her zaman söylüyor ya, bu tur, bu olayın temaşasını biraz arttırmak gerekiyor görünüyor.
Zor bir şey de değil açıkçası.
Kesinlikle.
Gerçekten öyle yani.
Ya zaten iki tane ölçüm yapabilirsin orada.
Ee,
Hani bir top ne kadar hızlı gidiyor, iki top ne kadar yükseğe çıkıyor. Zaten yani yapabileceğin çok fazla bir ölçüm yok yani orada.
Evet.
Aynen öyle.
Japonya'nın gollerini atanlara bakalım. Koji Miyajiki, koçum benim Koji. <laughs> Bilal'in deyimiyle. üç gol atmış.
<laughs>
Ee, Koziya bir gol atmış. Yuta Sano bir gol atmış. Bunlar da golleri paylaşmış. Ee, bu en son bir gol de şey atmış. Ryoga Yamaguchi. Bu maçta keyifli bir maçtı. Evet, gerçekten e, bizim grubumuzun önemli maçlarından bir tanesiydi. Brezilya e, şu anda en favori görülen rakiplerimizden birisi. Japonya, yani Ankara Cup'ta mağlup ettik. Rahat bir galibiyet aldık onlara karşı. E, ama yine de sağ solu belli olmuyor.
Ya bu uzak doğu ülkelerinden hani, e, ya antrenman maçlarında hani biraz, biraz şeyler, e, sanki karşıyı analiz etmeye çalışıyorlarmış.
Yani
Hep bir taktik, hep, hep bir analiz. İşte gördük orada da hani yanlarına nasıl ekipmanlar getirmişler, kameralar falan, hani bizim, e, yayın yaptığımız canlı yayın ekibi organizasyon şirketinden daha donanımlı gelmişlerdi.
Evet.
Yani o yüzden dikkat etmek lazım bence.
Evet, bu maçtan sonra millilerimizin maçı Portekiz e, Türkiye maçı on üç dörtlük skorla Türkiye'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Millilerimizi kutluyoruz. E, teknik e, bitmedi. <laughs> Bu maç özelinde spikerlerin arasında geçen bir muhabbeti aktaracağım birazdan, unutturmayın. E, Portekiz'in gollerini atanlara bakalım. João Mota iki gol atmış. Fabio Oliveira bir gol atmış. Alexander Almeida bir gol atmış. E, Türkiye'nin gollerinin altısını Ebubekir Sıddık Kara, beşini Oğuzhan Yılmaz, bir gol Bilal Tekin ve Yunus Emre Akyüz'ün bir golü var.
Ya
E, maçın ilk yarısı e, çekişmeli gitti. Hani dört üç bitti zaten. E, ilk üçümüz de Hüseyin, Oğuzhan, Bilal üçlüsüydü. E, biz attık, onlar geldi. Biz attık, onlar geldi. İlk yarı dört üç bitti. Bilal'in köşesini zorladılar biraz. E, iki gol oradan buldular. E, biz de Bilal'in e, bir ve iki e, arasından o bölgeden bir golü var. Oğuzhan abinin hani ikinci bölgeden ve Bilal'in oraya gelip attığı şutlar vardı. Yine ikiden orta oyuncunun çok zaaflarını gördük. İlk yarıda da ikinci yarıda da. Bol bol top sektirdi, altından kaçırdı. Biraz uçan kaçan bir arkadaş. Ya fazla uçuyor ya eksik uçuyor. O yüzden hani e, çok çok top <laughs> zamanında uçmuyor.
bir tek zamanında uçmuyor. <laughs>
Ee, onun için çok top kaçırdı. Ee, Ebubekir abinin de girmesiyle hani hoca da herhalde farkın artık açılmasını, çünkü dediğimiz gibi hani böyle düşünürüz her zaman, e, zayıf takımlar e, başa baş gittikten sonra bir süre sonra psikolojik olarak üstünlük yakalayıp hani e, karşısındakine de e, hani zafiyet yaratıyorlar. Ebubekir abi girdi. E, fark yarattı. altı gol attı. E, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, altı gol attı ve maçın adamı, e, maçın oyuncusu bir Ebubekir abi seçildi.
E, ve
Şimdi e, onu da belirteyim.
maçı da kopardı.
Hilmi abi yayını hemen sonlandırdı. E, sonlandırmadan önce de, de önce şey demişti, yani yayın e, esnasında ekranda Ebubekir'i görür, görüyorum. Millilerimizi tebrik ediyorum dedi ve yayını sonlandırdı. Ama o esnada spiker e, maçın oyuncusu Ebubekir diyordu.
Evet.
Ya bu sonuç beklenen bir sonuçtu.
Bu bilgiyi de.
Ee, Portekiz maçı, yani bizim galibiyetimizle sonuçlanacağını biliyorduk ama e, skorun e, bu kadar farklı mı olacak yoksa e, daha az farklı mı biteceğini düşünüyorduk. Çünkü burada bir Portekiz-Japonya maçı vardı, yedi beş bitmişti. Yani e, o maçı görünce e, ben e, takımımızın ilk üçüyle çıkacağını bekliyordum Gökhan Hoca'nın ama o rotasyon şansını değerlendirmek istedi. Takımı dinlendireyim, e, diğer oyuncular oynasın ve e, turnuva uzun bir maraton. E, Dünya Şampiyonası. E, uluslararası turnuvaların en zoru. En fazla maç yaptığın turnuva oluyor ve bütün oyuncuları e, maksimum seviyede kullanmak lazım. Çünkü her maç çok önemli. Her maç e, üst düzey oynayamıyorsun ve her gün maç oluyor. E, sporcular bir süre sonra ne kadar antrenmanlı olsan da e, insan yoruluyor tabii ki, sporcusun.
Ki hastalıklarımız da var.
E, o kadar yere kalkıyorsun, yatıyorsun, top atıyorsun. E, birkaç saniyede bir sürekli patlamak zorunda kalıyorsun. E, bu da tabii ki e, vücudu bitiren bir şey. E, bu maça rotasyonla başladılar. E, ben beklemiyordum şahsen rotasyonla başlayacaklarını. Hani Ebubekir, e, Tuncay, Hüseyin üçlüsüyle başlayıp e, birkaç fark öne geçirdikten sonra, e, maçı test ettikten sonra e, oyuncu değişikliğinin gelebileceğini düşünüyordum ama hoca öyle başlamadı.
E, direkt iki tane e, oyuncuyla başladı değişiklikle. E, ilk yarı biraz maç gittili geldili oldu. E, ikinci yarı hoca e, değişiklik yaptı. Ebu Bekir'le başladı. Orada da muhtemelen şeyi düşündü. E, bu maç e, bu kadroyla da kazanılırdı. Ben öyle düşünüyorum. Yani oynasaydı kazanırdı ama e, top bazen yuvarlak. Atarsınız girmez, girmez. Zaman geçtikçe e, rakip, yani kolay gördüğünüz rakip e, direnci artabiliyor. Çünkü e, onların bizi yenmesi muhtemel değil. Bizim onları yenmemiz daha muhtemel. Yani çünkü favori olan biziz turnuvada. Hatta Brezilya'nın antrenörü röportaj vermiş. Yani e, ilk saydığı rakipler olarak bizi, Dünya Şampiyonası'ndaki rakiplerinden e, bizle Litvanya'yı söylemiş. E, bu iki takımı dile getirmiş İPSA'ya verdiği röportajda. E, bizim yenmemiz muhtemeldi ama zaman geçtikçe tabii ki süre kısaldıkça e, maçta kafa kafa gidiyorsa rakibin direnci artıyor ve e, orada artık psikolojik bir stres başladığından dolayı maçı e, hiç beklemediğiniz şekilde kaybedebilirdiniz. Orada tabii ki hoca taktiksel bir değişiklik yaparak Ebu Bekir oyunu aldı. Savunmayı güçlendirdi. Ekstra Ebu Bekir'in zaten hızlı hücum ve golleriyle de Oğuzhan'ın da mükemmel performansı vardı bu maçta. Ben çok beğendim gerçekten.
Evet. Çok güzel düz topları da vardı.
Çok etkiliydi. Maçı ikinci yarı e, çok kopar, çok rahat kopardık. E, hiç zorlanmadık. İlk yarı biraz zor gibi gözüküyordu. Ama ikinci yarı çok rahat. Zaten birkaç dakika içinde maç e, bitmeye başladı. İlk yarı iki farklı üstünlüğü yakalasaydık ilk yarı biterdi maç Portekiz açısından. Ama ilk yarı hep attık, onlar geldi, attık, onlar geldi. E, o yüzden maç kopmadı ama iki veya üç farklı üstünlüğü aldığımız, aldıktan sonra Türkiye zaten oradan maç verecek bir takım değil. E, karşı tarafta zaten birkaç farklı üstünlüğü geri düştüğü zaman e, otomatikman düşüyor. Çünkü çok alışık değiller. Yani tecrübesi bu kadar yüksek bir takıma karşı oynamak tabii ki onlar için zor.
Evet, e, şimdi spikerler birden fazla maçı anlatanlar e, Kuryakos T V YouTube kanalında. Biz de yayını oradan çekiyoruz aslında. E, spikerlerin bir tanesi Portekizli muhtemelen. Zaten Portekiz'i destekliyordu.
Değil mi?
Şimdi e, e, evet, evet, ta kendisi, ta kendileri.
Çok ooo ooo falan yani. <chuckles> Çok
Aslında oğluk bir şey yok ama
Şimdi <laughs> yok kesin O- Oğuzhan Yılmaz'ın gollerine of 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 dercesine,
Aynen yani.
<laughs> onlar da var.
hani eyvah eyvah dercesine hani tepkiler gösteriyordu.
Aynen.
Ee, Bilal'in golüne de keza öyle bir tepki verdi. İlk golü Bilal atmıştı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Bilal attı ilk golü.
Evet, evet.
Eyvah eyvah, evet, Bilal e, Tekin dediler ve e, <laughs> bakalım Bilal turnuva boyunca bakalım kaç kişi eyvah eyvah dedirtecek.
Eyvah eyvah dediler ama. <chuckles>
Eyvah eyvah dediler tabii.
<laughs>
Yani Portekizce anladığımız kadarıyla. Şimdi e, buradaki spikerler arasında bir tane muhabbeti aktarmak istiyorum. E, çok hoşuma gitti. <laughs> Çok eğlendim ben dinlerken. Şimdi Portekiz e, Portekiz destekleyen yerli vatandaş şey diyor. E, fark dokuz. Hani acaba on fark yer miyiz? <laughs> on fark yemek e, tamam, hani bu bir oyun. Golbol e, bunu gerektirir. Hani on fark tabii ki yememeyi biz de isteriz ama falan. Diğer spiker <laughs> şey, E, on fark yemek e, like a shit dedi. Yani şimdi bunun Türkçesini e, Gesbir'de pek alışık olmadığım için ben söylemek istemiyorum ama. <laughs>
Bence bunu çeviriye bırakalım. Çevir, herkes çevirsin çevirilerden.
Evet. Yani tam olarak hani on farklı. Bir de hani tonlaması o kadar hoşuma gitti, güldüm ki yani diğer spiker on fark yemek çok kötü bir şey. <laughs>
<laughs> Ama orada bir şey daha var.
Evet, evet.
<laughs>
Ee, çok bugünkü maçlardan zevk aldık. Evet, bu şekildeydi. Millilerimizi tekrar tebrik ediyoruz. Çok güzel e, gidiyoruz şu anda. Yarın, yarınki maç önemli. Brezilya ile karşılaşacağız. Saat on üç on üç onda Türkiye saatiyle tekrar G E S bir kanalından izleyebilirsiniz. Bugünkü maçlarımızın özetlerini de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ee, ben Murat Yılmaz, değerli konuklarım Emrullah Toprakçı, Burak Çukalar ve Asım Kurt'la beraber e, ikinci gün değerlendirmesini, erkekler ikinci gün değerlendirmesini sizlerle buluşturduk. E, teşekkür ediyorum
Biz
Biz teşekkür ederiz Murat.
sizlere
Biz
teşekkür ederiz.
katkılarınız için.
teşekkür ederiz.
E, bir sonraki Goalball Cast Dünya Şampiyonası özel bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.